Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Philips marka televizyona uygulama nasıl indirilir, nasıl yüklenir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Philips TV uygulamayı yüklemek için Philips uygulama mağazasını açıyorsunuz. Uygulama mağazasına Philips kumandanızdaki menü ikonuna tıklayıp buradan uygulama marketi kısmına gelip mağazada bir uygulama seçin ve uzaktan kumandanın ok tuşuna basın. Bu uygulamayı televizyona indirip yüklemek için yükle yani install üyesini seçip uzaktan kumandalı ok tuşuna basarak eğer televizyonunuzda yeterli miktarda alan varsa, internet bağlantınızda stabil düzeyde ise istediğiniz uygulamayı Play Store'da olan, uygulama marketinde olan istediğiniz uygulamayı Philips televizyonunuza indirebilirsiniz. Tabii ki burada o uygulamaların da televizyonu uyumlu olarak çalıştığına emin olun. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.